Merhaba arkadaşlar, bugün Lego yapıyoruz.
Evet, bugün Barış'la beraber Lego yapacağız. Böyle bir Legomuz var. Bunu bize Özge hediye aldı. Buradan da ona teşekkür ederiz.
Oradan sevgiler Özge'ye. Merhaba Özge. Bu videoyu izliyorsan beğen ve yorum yap.
Bu Miles Morales'in Lego seti. Arabası var içinde. Örümcek ağları var. İşte iki tane küçük karakterimiz var.
Ve şöyle bir kitapçık çıkıyor.
Beraber ilk Legomuz.
Evet. Şimdi devam ediyoruz. Oha, ağları.
Bunlar örümcek ağları.
İstediğimiz şekli kullanabiliyoruz mu acaba?
Şimdi eline takabiliyoruz büyük ihtimal.
Yoksa hepsinin farklı mı? Tamam, ikinci parçayı ben koydum şimdilik şöyle kenara.
Eline takacağız şimdi.
Biri. Açayım mı biri?
İlk, ilk neyle başlayacağımızı söyleyeceğiz sana. Aynen, birinci paketi aç bakalım.
Birinci paketi açtım.
Örümcek adam var.
Bu farklı pakette geldi. Bu büyük ihtimal başka bir şey.
Şey, aynen burada şimdi yazar.
<laughs> Ben bir şey buldum. <laughs>
Çok tatlı. Bunlar araba parçası.
Evet, ben bitirdim. <laughs>
Burada bu seri, bu sette galiba iki yüz seksen parça mı vardı?
Öyle bir şey. Şimdi arkadaşlar diyor ki ilk adım diyor parçaları çıkartın diyor.
Aynen.
İkinci adımda da şunu oluşturmamız lazım. Ama ilk adım bu. İkinci adım bu nasıl oluyor?
Hayır, ilk paketten bunlar çıkıyor. İkinci paketle bunu oluşturacaksın.
Ha tamam.
Aç bakalım.
İlk adım bunu al. İkinci adım arabayı bitir.
Al, bacakları bu.
Bacaklarınla hareket ediyor.
Oo, hareket ediyor bacakları. Çok iyi, al.
Oha, çok iyi. E, bacaklarını takıyorum. Ters takıyormuşum. Evet, bitti.
<laughs> Çok tatlı oldu.
Evet.
O direksiyona bak.
<laughs> Direksiyon.
Bu parçaları eline tak. Bunu mekanizmasını atabilecek galiba. Ya da bunu bu eline e, ha bu parça bak, beyaz bu.
Şaka yapıyorsun. Birleşecek. Hele bir eli el
Elini eline al. Bu araba için bir tane bundan al, bir tane bu.
aldım. Şunlardan.
Tur, turuncu parçanın, evet. İki...
E, nasıl takılıyor? Burayı sıfırlıyorsun.
Aynen.
Oha, çok kaliteli bu arada.
Şey değil mi?
Siz bu videoyu izlerken Lego'nun geçmişinden bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Hollanda'da bir adam, bakarsınız arkadaşlar, boş verin ya.
Hı hı. Hı hı.
Ben niye boş yapayım?
<laughs> Niye anlatmadın?
Ne yapıyorsun şimdi, bir dakika ama hemen sen yapmaya başladın.
Bak burada yok. Burada var artık.
Ha, bak şunları takıyorum. Dur dur dur.
Oo, chat.
Chat, bak şunun altına gördün mü? Bak bak bak. Bak. Gördün mü?
Evet, beşinci adım kırmızı üçlüleri bul. Al. Kırmızı üçlü. üç, üç, üç.
Nerelere takılıyor Sude hocam? Buraya mı?
Hocam aynen oraya.
Kırmızı üçlü buraya da taktım.
Ha, bunu açtırtıyor illa bize.
Açacağız aşkım. Sen diyorsun ki onu açmayalım.
Takamadın. Heh, taktın.
<laughs> Şu anlık böyle araba.
<laughs>
Çok kaliteli parçalar.
Araba. Evet. Bak burada gözükmüyor bunun böylesi.
Bende olabilir mi öyle bir parça?
Aşkım sen de mi?
Evet al.
Of. İnanılmaz. Bu nasıl bir parça lan? E bunun tek şeyi var.
Tam direkt alta oturacak o.
Şuraya mı?
Evet, direksiyon da buraya gelecek.
Oha böyle oturdu direkt. Çok garip bir parça.
Bak direksiyonla buna koy. Ha. Oha.
Çıkmıyor bir daha. <laughs>
Direksiyon da bunun önüne tak diyor.
Tak aşkım. Ters taktın.
Böyle diyor.
Ha tamam. Geldik sırada uzun parçalar.
O uzun parçalar. Al bakalım.
Full. Kırm- kırmızının yanından.
Kırmızının bir önüne.
Evet. Gayet iyi. Çok epik bir olay.
Mavi.
Kırmızıya şöyle. Götten.
Ha, burada arabanın parçaları var bayağı.
Arabam.
Duruyorsun.
Koyduk mu? Loy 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 loy.
Çıt çıt.
Çıt çıt.
Çok güzel görünmüyor Minecraft katmanları gibi.
Tamam, bunu isterseniz böyle sergileyebilirsiniz. Biz burada bitirmek istedik.
<laughs> Bu kadar değil mi?
<laughs> Şaka yapıyorum. Bu kadar değil mi?
Aşkım.
Oha dönüyor bu.
Bundan bir tane.
Tamam. Ondan nereye koyuyoruz?
Direksiyonun önüne.
Şuraya yani.
Hı hı.
Ee, her şeyden bir pay veriyorum değil mi?
Hı hı. Şu kırmızılar kanat gibi.
Ben ellemiyorum senden.
Kırmızının önüne.
Sen de bir kanat ver bakayım. Uf, spor konusunda yalan söylemem var ya.
Motoru falan var.
Onun avradını.
Mesela şurada küçük bir Lego var. Ve bunu ilk başladığımızda en kenardaydı.
Şurada.
Şu an biz buradayız ve ortalara geldi.
Yarı, yarısına mı geldik hemen?
Yani yarısına gelmemişizdir ya daha. altmış sayfa aşkım, yirmi üçteyiz.
Güzel, tamam.
Parçaları. Meredith düşme.
Miles Morales. Evet, bunu yaptım.
Bak.
Sonrasında. Oha, sen şakası. Hani pişt atıyor mu?
Atacak şimdi. Bakın eline örümcek ağı koydum.
Tam buradan. <laughs> Düşüyor.
Düşüyor ama.
Aşk, ayak, ayakların ayakları.
Ağır ağır basıyor. Tam şınav çeksin <laughs> Morales.
<laughs> Bak şöyle yaptım mı? Tamam ya, şınav çeksin.
Tek ayak şınav. Oo.
Oye.
Plaka kısmı burada.
Tamam, taktık.
Bak plaka kısmı burada. Üstüne takıyorsun. Uzun da yanına, ön bir yönüne takıyorsun.
Böyle mi takıyorum?
Bakayım.
Şöyle.
Göremiyorum ben.
Şöyle.
Göremiyorum.
Şöyle.
<laughs> Hayır buraya. Buraya.
Sarıyı kapatmayacağım mı da?
Kapatıyor aşkım bak.
Ha tamam.
Hı?
Okey okey. Griyi de şöyle alacağım.
Aynen. Bu motoru al.
Motor nereye?
Oraya, oraya geliyor çıkıntıya.
Şöyle oldu.
Güzel. Güzel gidiyor.
Sen mi çaldın oğlum?
Yeri nerede? Eksik geldi ya Lego. Aşkım burada ya.
Ya bir saattir aradığımız parça, tam Lego'yu seviyorduk. Dedik böyle Lego mu yapılır? Lego
Of ya.
neyse bulduk. Çok mantıklı.
Çıkarttın mı?
Evet. Arabanın içi de var bu arada böyle. Şuralara takıyoruz. Hızlı gidiyorsun ha.
Her türlü.
Eskiden değerini bilemem.
Al burası senin.
Oo.
Herhalde. <laughs>
otuz ikinci sayfadayız. Aldım.
Evet. Evet, neden?
Evet, neden?
Sence öyle oldu mu? Bence olmadı.
<laughs> Evet, neden?
Evet, neden? <laughs> Şöyle.
Hı hı. Oy.
Ön tarafı da yaptık. Tek.
Dur.
Aşkım. Ay.
Olmadı olmadı. Aa, ses çıkmıyor. O kadar tık diye ses çıkmıyor.
Eski Legolar. Ah eski Legolar neydi ya?
Ah ah.
Nasıl olacak abi? İyi de. Oh, güzel diyorsun da abi nasıl olacak o?
Üçgen pizza dilimi gibi düşün. Yuvarlak kısmı altta kalıyor.
Hmm, tamam evet. <laughs> Ya bana niye böyle küçük parçalar veriyorsun zaten?
Vereyim mi bunları da?
Bak sese bak. Ya ya. Tamam.
Şimdi bunları taktım. Çmonsk.
Ya şimdi bana gelecek. Aha bitti artık burası be. No mercy. Hi.
Sonra siyahı büyüğü takıyorsun.
Al şunu. Al şunu şunu. Al şunu çocuk adam.
Al çocuk adam.
Çocuk adam.
Çocuk adam. Al bakalım çocuk adam.
E, limon ekşisi istiyor musun? Limon sıkıyorum.
İstemiyorum çocuk adam.
Bu çocuk adamın kardeşine.
Bu çocuk adama. Oo, full kapandı böyle.
Aa.
Cidden araba oluşmaya başladı artık.
Sebebi yok yok yok. What the fuck?
Yerine geçiyormuşuz. İkinci paketi açıyoruz.
E bunlar kaldı.
Onlar buna örümcek adam ekleyeceğiz onlara.
Ha. <laughs> Bu böyle değil değil mi kesinlikle? <laughs> Bak.
<laughs> Hayır. <laughs> Ee, <laughs> niye tıkandık ama?
Eee. İşte buraya bak. Kanatlar buraya. You're welcome.
Wow.
Oha, harbi güzel duruyor. Harbici. Gel. O.
Oh, <laughs> ben de vurdum.
O.
Siyah bundan istiyor.
Siyah mı lacivert mi?
Siyah iyi baş. Siyahı takıp oturtturuyorsun. Bu vida gibi bir şey aşkım galiba. <laughs> Şaka mısın?
<laughs> Şaka şaka. <laughs> Aşkım dur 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 dur. İkisini yan yana getirdikten sonra siyah takıyorsun yavrum benim.
Ama arka arkaya getir demiyor ilk baş. Artıya bastım. Girip buradan çıkmasını mı istiyor acaba bu?
<laughs> İki tane istiyor aşkım bak, iki tane.
Nasıl çıkacak bu aşkım?
Bir tanesi de buradan.
İki tane ma... Evet. Diğer mavi.
Diğer mavi yok ki.
Al iki sarı.
Beyaz gül, kırmızı gül aşkım. Ya bu rengi cidden böyle mi anlattınız? Ki o zaman eleman. Ha buradan oha aşkım bak bak. Ya bu elemanın saçı hep çıkıyor ya.
<laughs>
Ama böyle ayakta durmuyor ki bu. Aha bak ayakta tuttum.
Oha. Çok iyi.
Onu da nasıl yapıyormuş? Şöyle.
<laughs> Evet.
Ayakta tutuyormuş.
<laughs> Gösterelim mi?
Gösterelim.
Evet.
Yarasaları.
Arabalarını da koyalım. Evet, seti tamamladık. Böyle bir görünüm oldu. Fazla parça kaldı. Biz de arabayı süslüyoruz.
<laughs> Oha polis şey yaptı mı buraya? Polis arabası gibi aşkım.
<laughs> Nani?
Bak bak. Şimdi şuraya şimdi.
<laughs>
Şunu da şuraya.
Evet, tatlısın.
Senin tatlı. Aa olmadı. Bir daha. Yaklaşık yarım saatin ardından
<laughs> Yarım saat mi?
parça aradık biraz. Bitirme aşaması yarım saat falan sürdü.
Baya daha hızlı yapılsa yapılır ama acelemiz yok. Biz baya şey yaparak yaptık.
Aynen. Ee, fazla parçalar kaldı.
Arabayı görüyorsunuz.
Şöyle Miles Morales burada.
Kötü adamımız burada.
Draco muydu?
Draco ki aşkım Draco farklı.
Am <laughs> Pardon.
<laughs> Harry Potter o.
Morbius ismi.
Farklı şeyler çıktı.
Örümcek ağları var. Şurada parçalar var.
Genel olarak böyle. Ya güzel oldu. Bu çıkıyor. Bunun içine oturttur.
İçine istediğinizi...
Aa bak bunun saçını hep çekiyorum ya.
Neresi? <laughs> Hep kel kalıyor.
<laughs> Aşkım bunun kafasını taksana ya sen. Tamam. Bunu mesela oturtturayım.
Kadehiyle ama.
Kadehiyle oturtturdum.
<laughs>
Kapattım da. <laughs> Otur da içeride şu an.
Böyle yani çok güzel.
Takılıyor.
Bu burası da oynuyor. Buradan şey atabiliyor zaten. Oo, şu an doldurmuşsun içine.
Evet. Şu an doldurdum ben. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Bye. Bir, bir.
Ananı satayım.
Ekran kırılıyormuş değil mi?
Harbiden ha çat diye.
Ya da bunu bu...
Şaka yapıyorsun. Ne gerek var ya? Dur dur. Aman.
Gayet iyi.
Ver ver. Ay, aman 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 aman. Ya bana niye böyle küçük parçalar veriyorsun zaten?
Vereyim mi?
No mercy. Loy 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 loy.